Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Vestel T V'de şebeke türü devre dışı ne demek ve bu mesajdan nasıl kurtulabileceğinizi sizlere aktarmaya çalışacağız. Vestel televizyonunuzda internet bağlantınız koptuğunda veya L N B bağlantısı olmadığında bu hata mesajı karşınıza gelin. Gerekli kontrolleri yapmanız gerekiyor. Yani aslında şebeke türü devre dışında ya kanalınızda, yani televizyonunuzdaki kanallarınızda bir arama yapılmıyor ya da internet bağlantınız yok demektir. Öncelikle internet bağlantınız var mı bunları kontrol edin. Tüm D N S ayarlarının, I P ayarlarının yapılı olduğundan ve herhangi bir engelleme olup olmadığını kontrol ediyorsunuz. Bunları yaptıktan sonra L N B kontrolü gerçekleştirin. L N B e, takılı mı ya da e, internet üzerinden televizyon izliyorsanız, yani bir kutuyla izliyorsanız kutunun kabloları takık mı televizyona, e, tüm girişler takılı mı bunları kontrol edin. Televizyonu açıp kapatın. E, çözüm ulaşamazsanız Vestel Televizyon'un yetkili servislerinden konuyla alakalı destek alabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.